Bu iktidar Türkiye'yi ekmeğe muhtaç etti. Kim söylüyor? Sizin sevgili ortağınız Devlet Bahçeli söylüyor. Devlet Bahçeli diyor ki bu iktidar Türkiye'yi ekmeğe muhtaç etti diyor. Şimdi de koalisyonun sınırsız ve sorumsuz ortağı Sayın Bahçeli. Bakın ödüllendirdiğiniz veli nimetiniz ve kahramanınız Rıza Sarraf. Bu rezil, bu kepaze, bu alçak A Haber bültenlerinde Türk bayrağını fon yaparak kendi PR'ını yapmaya çalıştı.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Malatya Milletvekili Sayın Veli Ağbaba. Buyurunuz Sayın Ağbaba.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şu an biz konuşurken değerli arkadaşlar, biri Mersin'de, biri Kızılay'ın göbeğinde iki kişi intihar ediyor. Konuştuğumuz konu da yoksulluk. Tarihimizin hiç kuşkusuz en büyük ekonomik kriziyle karşı karşıyayız. En büyük yoksulluğu yaşıyoruz. Bakın değerli arkadaşlar, belki haberiniz yok. Aylık 970 TL ile geçinen yaklaşık 11 milyon 641 bin kişi var. Aylık 1079 TL alan 17 milyon 207 bin kişi var. Yine Türk İş'in açıklamalarında açlık sınırı 2477 TL'nin altında yaşayan 2 milyon ücretsiz izne çıkarılan 10 milyon asgari ücretli, 11.7 milyon emekli, 17 milyon sosyal yardımlarla geçimini sağlayan 10 milyon 400 bin işsiz. Yani Türkiye'nin, değerli arkadaşlar dikkatinizi çekerim, Türkiye'nin yarısına yakın insan yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının altında yaşıyor. Bu iktidar değerli milletvekilleri, bu iktidar Türkiye'yi ekmeğe muhtaç etti. Kim söylüyor? Sizin sevgili ortağınız Devlet Bahçeli söylüyor. Devlet Bahçeli diyor ki bu iktidar Türkiye'yi ekmeğe muhtaç etti diyor. Değerli arkadaşlar, yazar kasadan sonra yapılmış iktidara karşı, bakın dikkatini çekerim. İktidara karşı yazar kasa atmadan sonra yapılmış en büyük eylem askıda ekmek meselesidir. Biliyorsunuz yazar kasa atılırken Sayın Bahçeli koalisyonun ortağıydı. Şimdi de koalisyonun sınırsız ve sorumsuz ortağı Sayın Bahçeli. Sayın Bahçeli'nin üflediği ocak su istemiyor. Maşallah dedi çocuk 40 gün yaşıyor. Değerli arkadaşlar, 3 Y ile iktidara geldi AKP. Yasaklar, yolsuzluk, yoksulluk. Bakın yasaklar meselesinde AKP'nin birinci Cumhurbaşkanı, ikinci Genel Başkanı Ve birinci başbakanı diyor ki tarihimizin en despot yönetimiyle karşı karşıyayız, nefes alamıyoruz diyor. Adeta Türkiye bir cezaevine çevrildi diyor. Yolsuzlukla ilgili değerli arkadaşlar 18 yılınızı anlatmaya yetecek bir tane resim var. O resim değerli arkadaşlar, o resim Türkiye'de yolsuzluğu açıklamaya yeter. Bakın ödüllendirdiğiniz veli nimetiniz ve kahramanınız Rıza Sarraf. Bu rezil, bu kepaze, bu alçak A Haber bültenlerinde Türk bayrağını fon yaparak kendi PR'ını yapmaya çalıştı. A Haber kimin? AK Parti'nin resmi yayın organı. Türk bayrağını kullanarak bu alçak ayrıca ne yaptı? Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri'ne esir etti bu alçak. Değerli arkadaşlar, bu alçak maalesef bize ne diyebilirsiniz? Ayrıca bu adam hatırlayın, dönemin
Tamamlayalım.
İdari Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dı, Mali Başbakan ise Rıza Sarraf'tı. Niye? Çünkü bakanların maaşını Sayın Rıza Sarraf veriyordu. Sizin patronunuz o zaman. Değerli arkadaşlar, diyor ki Hazretleri, müminin görevi varlıkta şımarmak, yoklukta sabretmektir diyor. Değerli arkadaşlar, hep fakir fukara sabredecek diyor. Şimdi sorarım, kim sabretsin? Senin çift maaş verdiğin, eşine kendine çift maaş verdiğin pergolacı Fahrettin biraz sabretsin. Kim sabretsin? Dönme köşe yazarları. Dönme köşe yazarları. Hani sadrazam, dönmeler sadrazam oluyor ya. Şimdi döndürdüğünüz liberaller sabretsin. Kim sabretsin? Ziraat Bankası'na atadığınız zübükler sabretsin. Değerli arkadaşlar, 4 maaş, 5 maaşlardan sarayda danışmanlık yapan milletvekilleri sabretsin. Size sözüm, son sözüm şu. Gemileri yürütüp İstanbul'u alanların torunları olduğunu iddia edenler İstanbul'u yürütüp gemileri aldılar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.